Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız. Bugün PES çekmeyeyim dedim. Biraz değişiklik olsun dedim. Bu arada arkadaşlar en son bana Sandy çıkmıştı. Bir 2-3 hafta önce filan. Onu da söyleyeyim. Şimdi hangi map oynasam? Knockout mu? Bir knockout atalım ya. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Ya da mesela atıyorum PlayStation'dan birkaç tane oyun videosu gelebilir. Geçen videoda demiştim. Yine diyorum. Hadi. Bu arada bizde Gale'la Colette var. Oo, rakipte Byron var ya, sıkıntı. İyi. Byron gitti, bizden de Colette gitti. Şu bro gıcık oldum ya. Alırsın Gale onu. Öleceğim. Aldım. Tamam. Aldım ama öldüm. Evet. Hadi çocuklar, yine böyle bir performans bekliyorum sizden. Colette biraz mallık yapıyorsun kardeşim. Biraz daha sakin oynasan. Helal Gale ya. Gale bizden bayağı iyi. Ama öldü. <laughs> Dediğin gibi de öldü adam. Of. Byron vurdu bana. Brock ulti atarsa ölürüz. Aynen, sadece ben kaldım. Ah be, Byron ölmedi ya. Ultimi şimdi atmayı düşünmüyorum. Ah. Ya Byron'un zehri olmasa belki çok zordu ama yapabilirdim. Colette en başta ölmesen. Gale sen de. Sıkıntı oluyor. Adamlar 3 kişi doluyor. No. Brock'la Byron aynı anda ulti atsa üçümüz de alırlar herifler. Şöyle bir ulti atacağım ortaya. Tamam. Nereden vurdun ya sen? Ah be, ah be, cana bak. Vur Gale, vur. Ya Colette ağzını yüzünü burnunu kıracağım ha. Of. Vur Gale. Hadi Gale. Hayır hayır, öldüm. Gale'a kaldık. Yok, o da öldü büyük ihtimalle. Aynen. Öldü. Bize Colette tam bir geri zekalıydı abi yani. Yapacak bir şey yok, yenildik.
Evet arkadaşlar, geldim. Dondurmam gerekti bir 2 dakika videoyu. Şimdi sen de devam mı? Sen de devam ya. Sandy'yi seviyorum. İyi ki de Spike çıkmadı ya. Bella da çıkabilirdi. Amber da çıkabilirdi ama Spike'ı hiç istemiyordum. Çünkü yan hesabımda vardı. Yani hiç istemiyorum değil. Çok az istiyordum bunlara göre. Öyle diyeyim. Rakipte Sandy, Crow, Nani var. Bizde Nani ile B var. Neredeyse takımlarımız aynı ha. Bir Crow'la B farklı. Helal olsun Nani. Tamam, o Crow öldü. Ona kaçış yok da. Kaçtı. Ah be. Bu sen de bot mu ya? Bot gibi geldi sanki bana. Reis şöyle bir... Reis hayır hayır. Abi adam ikimizi de aldı ya. Ne noobluk yaptık orada ya. Şimdi bir çıldırıyordur Allah belanı versin. Ben ulti atacağım. Evet. Bizim hatamızdı, kabul ediyorum. Şuna vurun helal. Lan ölmeye de iyiydi ya. İyi hasar veriyordu. Bir level galiba bizdeki. Şu Crow'u deli oldum. Gel lan buraya. Hayır no. Hayır gelme. <laughs> Gelme. Hasar vermedin oğlum abi. Ya ne yapıyorsunuz ya? Aldım seni. Şundan niye de 3 atıyorum galiba. Aynen. 3 atıyorum. Ah değmedi ama yenileceğim ya. Eksi yedik yine. Oyunda kasıyor zaten. Hadi. Ah be. Bir 3 kere falan da vuraydım. Almıştık. Ya bizdeki bile bir level olması da bir dezavantaj takım için. Tamam hadi beyler, hadi beyler. Güzel, o rakipte 2 kişi öldü. Biz 2 kişi tam aldım. Bu maçı yeneriz ya.
Penny gel. Tamam, Penny gitti. Crow da gitti. Şu kaldı. Değmiyor mermilerim. Güzel. Easy'ydi. Tekrar oynarım ben bunlarla. Güzel oynuyorlar. Hadi gelin. Stu geldi ama Bella gelmedi. Eşek niye gelmedin? Yanımıza Tara geldi. Oo Raf. Bir level Raf var. Hadi be. Of ne vuruyorlar harbiden. Dalıyorum valla. Aldım valla, aldım ikisini. Acaba hasar vermeden kimde şu anda? Tara ya Tara bir dur ya. Hasar yeme. Büyük ihtimalle onda ya. Son vuruşu var ya. Kötü koydu Tara'ya. Onda değil mi? Aynen onda ya, salak Tara ya. Onu vurmasa belki bizdeydi. Yok. Mesafesi de daha uzun zaten Raf'ın. Salak gibi dalıyor zaten. Öldü. Yanıma hep niye böyle noob'lar geliyor ya? Salak. Ortaya bir ulti. Ha beni çekme ya. Ya Stu öldü ya. Keşke bu Tara öyleydi ya. Salan bak bak ne yapıyor. Geri zekalı. Beyni sizin beynine tükürün. Birisini aldım. Geber lan. Ama abi tek başıma. Yani yapabileceğim şeyler bu kadar. O kadar ya, bir de sen de 6 level. Başka bir karakter seçeceğim. Ne seçeceğim? Mike. Videomuz da 10 dakika daha olmamış. Bir 10 dakika olsun. Ondan sonra bitireceğim videomu. Arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Oynarım oyunu da. Ya PlayStation'dan olur, başka bir yerden olur.
Ben şu Spike'a niye vurmuyorum? Onu diyecektim. Ya Mike de eğimsizliğini tuttu ya. Eğimsiz bir günündeyim Mike'la. Aldım onu. Aldım ama. Edgar ne yapıyorsun? Aa, salağa bak. Niye öyle bir şey yaptı ki? Dalacak da alır bayram bunu. Çok rahat alır. Edgar yüzünden şu anda yenildik. Edgar'a geri zekalı Edgar. Salak. Bir de bana vuran mal ya. Allah. Dalma. Tamam, belki kötü oynuyor olabilirim. Çok iyi oynayamıyorum ama niye öyle bir şey yaptın ki? Aldım bu arada birisini. Rakip de. Ya. Of. Çık şuradan artık ya. Ya Edgar, Allah bin belanı versin senin ya. İyi vurdum. Hasar vermeden yine sonlarda ya. Abi dur dur ya. Leon. Vurdurtma bari. Aldım. Mal kaç. Endik. Güzel. Nasıl hemen alınca hemen nasıl da yanaştı. Çirkef Edgar. Allah şunu. Ah be. Ucundan. Leon dur. Acaba hasar vermeden kimde? Adamlar da bayağı iyi hasar verecek ha böyle giderse. Hayır. No. No ya. %100 onlarda. Dalmamız gerek. Dalmamız gerek. Şu aksesuarı lan bir değdirsin. Lan çıldıracağım ya. Böyle işe tükürürüm ya. Yenildik. Eksi yedik. Evet. Hiçbir güzel günde değildim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.